Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Küçük Emirkon'un en tatlı görüntülerinden, en özel karelerinden, en şımarık hallerinden yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuz ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin küçük yeğenlerinin en tatlı görüntülerini, en özel karelerini sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.